Ketebe Yayınları sunar. Süper Lig. Nedret Ersanel. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi geçtiğimiz Salı günü Rus ve Hindistan Dışişleri Bakanlarıyla bir video konferans görüşmesi yaptı. Salgınla mücadele sahnesi üzerinden yapılan bu görüşmenin temel amacı, küresel ekonomi ve uluslararası düzen başlıklarında dünyanın geri kalanına mesajlar göndermekti. Bakan Wang, meslektaşlarına dünya ekonomisinin eşi görülmemiş bir durgunluk içinde olduğunu, uluslararası istikrarsızlığın benzersiz zorluk ürettiğini, üzerine de salgının getirdiği tehditleri anlattı. Genel değerlendirmelerin ardından da ağzındaki baklayı çıkardı. Çin, Rusya ve Hindistan'ı küresel çok taraflılığı desteklemek, uluslararası sistemin özü dayanağı olan uluslararası hukuku korumak ve yerkürenin yönetimini güçlendirmek, geliştirmek için kararlı olmaya davet etti. Üç ülke açıklık, birlik, güven ve işbirliği ruhunu sürdürmeli, daha da uzlaşma sağlamalı, işbirliklerini planlamalı ve dünyaya olumlu sinyaller göndermelidir. Çin, Rusya ve Hindistan stratejik bağımsızlığa önem veren ülkelerdir. İşbirliğinin önemini tam kavramalı ve dünya barışını koruma perspektifinden hareket etmelidirler. İkili ilişkilerdeki hassas faktörleri doğru şekilde tedavi etmeli ve ilişkilerini korumalıdırlar. Çin, uluslararası siyasetin bu yöndeki somut adımları için muhtemelen Moskova ve Yeni Delhi'nin de aynı fikirde olduğundan hareketle pratiğe yönelik örnek de verdi. Bu yıl İkinci Dünya Savaşı zaferinin ve Birleşmiş Milletler'in kuruluşunun yetmiş beşinci yıl dönümü. Üç ülkeyi İkinci Dünya Savaşı zaferlerinin meyvelerini sıkıca savunmaya çağırıyoruz. Tarihin çarkını tersine çevirme girişimlerine kararlı şekilde karşı çıkmalı, hegemonizme ve güç politikalarına direnmeli, uluslararası adaleti desteklemeliyiz. Rusya, Çin, Hindistan her yıl uluslararası platformlarda bir araya gelirler. Üçlü resimler de verirler. Ancak bu görüşme ekonomik, sosyal istikrarsızlıklarla salgın gündeminin üzerine hem İkinci Dünya Savaşı'nın mirası sorumlulukları hem Çin-Hindistan sınırındaki tehlikeli çatışmaların zamanlamasına ayarlıydı. Ve son cümlelerinden de anlaşılacağı üzere A B D'ye yönelik içerik taşıyordu. Üç süper gücün küresel adaletsizliğin sorumlusuna karşı davetiye çıkarması, aralarındaki sorunların da halledilebileceği vurgusu sık rastlanan bir durum değil. Ancak çok ideal dursa da kolay da değil. Gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkeler gelişmesini tamamlayıp lig atlamaya aday, hatta G yirmi üyesi birkaç ülke bu arayışın olgunlaşmasını dört gözle bekliyor. Amerika'nın yerinin olmadığı Şangay İşbirliği Örgütü gibi oluşumlarda aslında bu yöndeki yöntem ve beklenti yoklamalarının parçaları.
Gel gelelim, üçlünün doğasını pek az biliyoruz. Örneğin Rus-Çin ilişkileri gibi küresel eğilimleri etkileyecek konu hakkında dahi Türk entelektüel hayatının birkaç basma kalıp kabul dışında fikri yok. Hindistan mesela, çünkü Çin'den Doğu Akdeniz'e kadar uzanan hattın etkin oyuncusu, karar vericisi olabilecek kartlara sahip. Ama üç süper güç içinde eli en yavaş olanı Çin, Rusya, A B D çizgilerinden herhangi birine aitmiş görünmekten ödü kopuyor. Rusya, Hindistan, Çin görüntüsünün Amerika tarafından tehdit olarak görüldüğünün elbette farkında. Öte yandan Çin, Rusya arasında sıkışmış, sınırlandırılmış da hissediyor. Son görüşme şeklen güçlü bir mesaj olsa da örneğin Hindistan-Çin ilişkileri özelinde kusursuz iyileşmeye kapı açmayacak. Sadece jeopolitik ve stratejik nedenlerle değil, Hindistan'ın iç politik dengeleri stratejik iletişimi tıkıyor. Son sınır çatışmaları ülkede ağırlığını hissettiren milliyetçi kesimlerin eline kalsaydı, savaşı pek az güç önleyebilirdi. Hala çatışmada öldürülen Çin subayları için kutlamalar yapılıyor ve bunu halkın milliyetçi coşkularının ifadesi saysak dahi yönetim içinde Çin'e ekonomik boykot uygulanmasının yollarını arayanlar var. Öte yandan Hint yönetimi son sınır krizinin aşılmasında akil bir yol izledi ve Çin'le birlikte mayınlı araziden sıyrılmayı bildi. Bu yüzden son üçlü toplantının gerçek önemi toplantının gerçekleşmiş olması. Pekin'le siyasi bir koridor açılmış oldu. Hele ikili bir toplantıya da evrilirse meyveler de toplanabilir. Rusya'nın üçlüdeki yerine gelince Kremlin'in kriz süreçlerinin tarafları üzerindeki etkisi sıklıkla abartılıyor. Burada da Pekin-Delhi ilişkilerine vaziyet ettiği söyleniyor. Putin bu tür yangınları söndürme gücüne her zaman sahip değil. Diğer taraftan ülkelere gerçekleri hatırlatma konusunda ehil. Vitrinin nasıl dizayn edilmesi gerektiğini biliyor ve sonuçta ortada. Rusya-Çin. İki ülke arasında mutabakat var mı? Var. Ama genel kabaca bir uzlaşı bu. Her iki taraf temel çıkarlara dokunmamayı biliyor. Birbirlerinin alanına girmiyor.